Hazineye ait tarım arazileri satılıyor. Büyük fırsat. Bu fırsatı kaçırmayın. Hem de yarı fiyatına. Son başvuru tarihini sakın kaçırmayın.
Hangi tarım arazilerinin satışa çıkarıldığını biliyor musunuz?
Belediye ve mücavir alan sınırları dışında olan, kamu hizmetine ayrılmamış veya bu amaçla kullanılmayan, tarımsal amaca ayrılan, deniz kıyı kenar çizgisinden 5000 metre uzaklıkta olan, tabi ve suni göl kıyı kenar çizgisinden 500 metre uzaklıkta olan, barajların koruma alanları dışında kalan, kadastrosu yapılmış olan taşınmazlar satışa konu edilecektir. 100 liralık taşınmaz 50 liraya satılacak. Peşin ödenmesi halinde fiyatı 40 liraya düşecek. Taksitlendirmelerde büyük fırsat. Bedelin yarısını peşin öde, ayrıca %10 indirim kazan. Kalanını 6 yılda 12 taksitle hem de faizsiz öde. Bu fırsat kaçmaz. Taşınmazların üzerindeki yapı ve tesislere ayrıca ücret yok. Sürekli ikamet edilen tarımsal amaçlı yapıların bulunduğu arazilerde de %50 indirim var.
Peki kimler hak sahibi, biliyor musunuz?
31.12.2011 tarihi itibariyle en az 3 yıldan beri kiralayan ve kira sözleşmesi halen devam eden kiracıları, 31.12.2011 tarihi itibariyle en az 3 yıldan beri kullanan ve kullanımı halen devam eden kullanıcıları ve ayrıca hissedarları, Mal Müdürlüğü veya defterdarlığa başvurmayı unutmayın.
Başvururken yanınızda neler getirmeniz gerektiğini biliyor musunuz?
Nüfus cüzdan fotokopisi, varsa ecri misil ihbarnamesi ve ödendiğine ilişkin belge, tüzel kişiler için yetki belgesi ile imza sirküleri, hisseli taşınmazlarda hazine hissesini satın almak istemeyen hissedarlardan alınacak noter onaylı muvaffakatname, ödemeler defterdarlık muhasebe müdürlüklerine veya mal müdürlüklerine yapılacaktır.